otuz bir Aralık sayı basamakları sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz L G S, T Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. A, B asal sayılar için. Bakın burası çok önemli. Asal sayıymış. A eşittir yirmi iki B eksi otuz dokuz bölü B eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bir şunu yazalım. A eşittir yirmi iki B eksi otuz dokuz bölü B. Şimdi şuradakileri ben ayrı ayrı yazarsam ne olur? yirmi iki B bölü B eksi otuz dokuz bölü B olur. Bakın burada B'ler gitti. Cevabım ne oluyor? A eşittir yirmi iki eksi otuz dokuz bölü B olur. Asal sayılar her zaman tam sayıdır. Bu sebeple burada bakmanız gereken şey şu. otuz dokuza tam bölen bir sayı bulacağım. Baktığımda otuz dokuzun asal sayılarına baktığımda üçe böldüm on üç. on üç de bir asal sayı. Peki B eşittir üç için ne olur? A eşittir yirmi iki eksi otuz dokuzu üçe böldüm. on üç olduğunda cevabım dokuz olur. Peki dokuz asal sayı mı? Değil. Olmaz. B eşittir on üç için A eşittir yirmi iki eksi otuz dokuzu on üçe böldüğümde cevabım üç olur. yirmi ikiden üç çıkarttığımda on dokuz. Peki on dokuz asal sayı mı? Evet. Demek ki A sayım on dokuz oluyor. B de on üç oluyor. İkisini topladığımda da cevabım otuz iki olacak Ceyhan.